Yurdun Sesi Türkiye Ajansı ile karşınızdayız. Mersin'de Göksu Vadisi ile deltasında ekoloji temelli doğa eğitimi yapılıyor. Uygulamalı gerçekleştirilen eğitimle doğal, tarihi, kültürel değerlerin korunması hedefleniyor.
Silifke ilçesindeki Göksu Deltası anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Göksu Vadisi ve Deltası'nda ekoloji temelli doğa eğitimi bu sezonda devam ediyor.
Bakın bu değişik bir taş. Bir aslan ağzı var.
Proje 2010 yılında TÜBİTAK ve Mersin Üniversitesi işbirliği ile başlatıldı. 4 yıldır sürdürülen eğitimde uzmanlar bölgenin tarihini, bitki örtüsünü ve doğal yapısını tanıtıyor.
Toros Dağları geliyor, bir yerde bir lahitle birleşebiliyor. Oradan Sedir kozalaklarına geçebiliyorsunuz. Yani kültürle doğa, çevre, hepsi bunlar birbirinin içerisinde. Benim bir ekolog olarak burada anlatmaya çalıştığım veya paylaşmaya çalıştığım şey bütün bu aradaki ilişkileri birbirine koyabilmek.
Bu sezon farklı mesleklerden 30 kişinin katıldığı eğitim teorik ve uygulamalı olarak yapılıyor.
Çeşitli mesleklerden insanları toplayarak gündüz arazide doğayı tanıtma, bitkisinden, hayvandan, jeolojisinden, taşından, toprağıyla, ya akşamda teorik ders vermek suretiyle onları eğitmeye çalışıyoruz.
Katılımcılar yörenin değerlerini yakından tanıyor.
Doğayı, bitkileri, ekolojiyi öğrendim ve bilmediğim çok şeyler vardı. Hocalarıma teşekkür ediyorum. Bunu öğrencilerimle başlayarak çevreye yaymayı düşünüyorum.
Bölgenin tarihi, bölgenin coğrafi şartları, özellikle bölgenin ekolojik yapısı hakkında gerçekten çok faydalı bilgiler edindik.
Proje bölgenin değerlerinin korunması ve geleceğe aktarılmasını hedefliyor.
Göksu Vadisi ve Deltası'nın doğa, deniz, tarih, halk kültürü açısından tanınması, bunun bilinçli bir şekilde bir kültür yaratılarak korunması ve geleceğe aktarılması ve yaygın etkisinin sağlanması düşünülmektedir.